Şık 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 bir tarzla. Şık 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 şehirde moda. Flo, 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 flo. Sonbaharda flolayalım.
Flo'da sonbahar fırsatları devam ediyor. İkinci ürüne %40 indirimle sen de Flo'la.
Üf anne, bu çok kötü kokuyor.
Merak etme, gizli kahramanımız Renax Gold burada.
Ben Renax Gold. Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü. Güçlü yağ çözme, kireç önleyici, cam koruma ve mükemmel parlaklık özelliklerimle bulaşıklarınızın gizli kahramanıyım.
Üstelik Fresh Flex molekülleri kötü kokulara karşı da etkili.
Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü Renax.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
Şık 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 bir tarzla. Şık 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 şehirde moda. Flo, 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 flo. Sonbaharda flolayalım.
Flo'da sonbahar fırsatları devam ediyor. İkinci ürüne %40 indirimle sen de Flo'la.